Bir pirin elinde tutarak yapılan, elinden tutularak usul ile öğretilerek yapılan zikir başkadır. Sevap kazanmak, dünyevi muratlar için ya o da caiz. Yapılan zikir başkadır. İkincisi, bir, pardon, birincisi Allah'a götürür. İkincisi sizi dünyevi muradınıza erdirir. Siz birincisini mi istiyorsunuz? O halde bu yoldan gidenlerin gittiği yolu takip etmeniz lazım. Sonsuzluk kervanı peşinizde ben, üç ayakla seken topal köpeğim. Bastığınız yerleri taş taş öpeyim. Bir yıkın, bir kırıntı yeter kereminizden. Gidiyor, gidiyor nurdan heykeller, ölçüden, ahenkten daha güzeller. İşte bu yol kervana, bu nur kervanının peşine takılırsanız sizi ilahi ente maksud dediğiniz hedefe götürür. Öyleyse onların sözünü dinlemek lazım. Nasihatlerine uymak lazım. Onların dediği şekilde Allah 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 demek lazım. Yolu onlar biliyor. Usulü onlar.